Ya ben Avrupa Birliği baş müzakerecisi olduğum için Türkiye'nin ilk baş müzakerecisiydim biliyorsunuz. Karşı tarafta bir sürü ülke. Türkiye ile ilgili her konuda bütün ülkeler uzlaşacak, biz de anlaşacağız falan. 33 tane faslı taradık Avrupa Birliği sürecinde. 10 tane faslı açtık. Bir tane faslı kapattık. Bütün bunların hepsi Avrupa Birliği'ndeki bütün üyelerin tam mutabakatıyla ve bizim de o mutabakata katılmamızla gerçekleşen süreçler oldu. Bunların hepsini yaptık yani. Ben 11 yıl G20 masasında oturdum. Dünyanın en büyük 20 ekonomisinden oluşan masa. G20 de tam mutabakata çalışır. Bir ülke itiraz etse sonuç bildirgeleri açıklanmaz. Mesela bir örnek vereyim. G20'de W20 diye, kadın 20 diye bir girişim başlattık biz. 2015'te dönem başkanıyken ve koordinasyon bendeyken dedik ki kadınların iş dünyasındaki rolünün ve etkinin artması için G20 içerisinde bir yapı kuralım dedik. Daha sonra bunlar yılda bir defa bir araya gelsinler ve 20 ülkenin liderinden taleplerde bulunsunlar. Bir bildirge yayınlasınlar dedik. Bu fikri attık bizim dönem başkanlığında. %100 mutabakat gerekiyor. Baktık 4-5 tane ülkeden itiraz var. Dediler ki ya bir sürü bir şeyler var. Ne gerek var yani? Bir B20 var, Business 20. Buna gerek yok dedi 4-5 tane ülke. Peki ne yapalım? Nasıl bu konsensusu oluştururuz? Bu mutabakatı nasıl oluştururuz? Ben Washington'da yaptığım basın toplantısında uluslararası basının önünde bunu ilan ettim. Dedim ki biz Türkiye dönem başkanlığı olarak W20'yi başlatmak istiyoruz. Ama dedim biliyorsunuz G20'de mutabakat gerekiyor. Ve ülkelerin çoğu bu fikrimizi destekliyor. Daha henüz değerlendirme sürecinde olan ülkeler de var dedim bu girişimimize. Tabii hepsi strateji. Salondaki kadın gazetecilerin hepsi elini kaldırdı. Hangi ülkeler onlar dediler. Böyle bir şeye kim karşı çıkabilir ki? Dolayısıyla çok tatlı bir baskı başladı. Bir hafta içerisinde diğer bütün ülkeler kabul etti. %100 mutabakatı sağladık ve kurduk. Bu yıl 9. yıl. 9 yıldır çalışan bir sistem. Her yıl 20 ülkenin kadın iş örgütleri ayrı ayrı çalışıyorlar. Kendi aralarında mutabık kaldıkları bir doküman oluşturuyorlar. Yılda bir defa dünya liderlerinin önünde biz dünya çalışan kadınlar olarak sizden şu, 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 şu talepleri istiyoruz diyorlar. Şimdi böyle bir şey başlattık, uyguladık. Demek ki bu kadar farklı farklı ülkelerin olduğu bir ortamda düzgün işler yaptığınızda konsensüs oluşturabiliyorsunuz ve işler yürüyor. Biz bunu başardık yani. Bir başka şey yanımda değil şimdi. 2018'de ben bakanlıktan ayrıldıktan sonra 16 kişilik bir uluslararası heyet kuruldu. Yine G20 bizi davet etti, diğer arkadaşlar da. Ve 16 kişi tam bir konsensüs raporu oluşturduk. Raporun konusu neydi? Dünyada bir daha kriz çıkmasın diye bugünden ne yapmak lazım? Uluslararası finansal mimari nasıl düzenlenmelidir ki daha etkin çalışsın finansal piyasalar gibi. 16 kişi oturduk. Tam bir mutabakatla raporumuzu bitirdik ve yayınladık yani. Mutabakat oluşturma süreçleriyle alakalı çok ciddi bir tecrübemiz var ve o tecrübemizi biz şu anda olduğu gibi bu Millet İttifakı'nı altılı masaya taşımış durumdayız. Ama baştan da söyledim ya, niyet çok önemli, niyet. Yani niyet anlaşmak ve uzlaşmak üzere masaya oturmak. Yani bu da şunun için önemli. Yani gerçekten her partinin niyetinin uzlaşma, anlaşma olması gerekiyor ve uzlaşmadan ve anlaşmadan da bütün Türkiye'nin istifade edeceğini baştan bilmemiz gerekiyor. Yani burada şahsi ya da münferit parti çıkarları daha ön planda tutulursa, önce ben, önce partim denirse olmaz. Biz ne diyoruz? Hep beraber önce Türkiye diyoruz. Önce Türkiye dediğimizde de uzlaşıyoruz.
Deva geliyor.